Ve yayını bitiriyoruz.
Benim güya dünyasında dünyamı yaktı dünyasını da. Yaşanılanlar sanki rüya, yaşanılanlar aşkı güya.
Beni görmüş rüyasında, rüyası batsın dünyası da. Yaşanılanlar yaşanılanlar bitti uyan.
Yaşanılanlar aşkı güya,
Kaderin hayalinden büyüktür, hayat zor acıyla büyütür. Hayatını hayalle büyütüp, hayallerimizi hayatımız öldürür.
Kader senin benimle derdin ne? Ben mutluyum hayallerimle. Hayallerim kimlerin elinde? Kırıkları bir tek elimde.
Benim güya dünyasında, dünyamı yaktı dünyasını da. Yaşanılanlar sanki rüya, yaşanılanlar aşkı güya.
Beni görmüş rüyasında, rüyası batsın dünyası da. Yaşanılanlar aşktı güya, yaşanılanlar bitti uyan.
Sevmiyorsun tamam,
Özlememiş tamam, Gülmedik biz tamam, yarım kalmadı bitti tamam.
tamam.
Sevmiyorsun tamam, özlemedin tamam. Gülmedik biz tamam, yarım kalmadı bitti tamam. Benim güya dünyasında dünyamı yaktı dünyasını da. Yaşanılanlar aşk gibi ya, yaşanılanlar aşktı güya. Beni görmüş rüyasında, rüyası batsın dünyası da. Yaşanılanlar aşktı güya, yaşanılanlar bitti uyan. Son.